Hakiki kurtuluş ona esir olmak, tutulmaktır. Ondan başka bir şey düşünmemek, hatıra bir şey getirmemek, büyüklerimizin yolunda pek kolay hasıl olmaktadır. Allah'tan başka bir şey düşünmemek, hatıra başka bir şey getirmemek. Çekti, senetti, akşam ne yiyecektik, dur buraya vaaza gideceğim, acaba künefe var mıdır falan. Bunların tamamını kalpten çıkartmak. Bizim yolumuzda, Nakşibendi yolunda, yani Muhammed Aleyhisselam ve Ebu Bekir Sıddık'tan bize doğru gelen Nakşibendi yolunda, bu büyüklerimizin yolunda bu olay Allah'tan başkasını hatırdan çıkartmak çok kolay hasıl olur diyor. Hatta bu yolun büyüklerinden birkaçı kırk gün çile çekmiş, kırk gün sonra hatırlarına dünya düşünceleri gelmez olmuştur. Geçen hafta anlattım biliyorsunuz. Muhammed Baki Billah'a üç günde hilafet verildi. Sen git İslam'ı tebliğ et denildi. Üstadı tarafından. Üç gün, üç günde ermek olur mu? Kalbin hazır ise, kendini tamamen Allah rızasına verdiysen üç saatte bile erersin. Bu Allah için çok kolaydır. Ol der. Sen benim dostumsun dediği anda zaten dost olursun. Dostum. Allah bir kuluna dostum dedi mi o o anda veli olur. Evliyadan olur. Rüyaları çok netleşir, berraklaşır, duaları keskinleşir. Kim gelirse kendisine dua isterse ona dua eder, Allah muradını verir. Buna evliya denir. Yani Arapça tabiriyle Allah'ın dostları, evliya çoğuldur. Veli Allah'ın dostu demek, evliya Allah'ın dostları.